Hayırlı geceler değerli izleyiciler. Sahur programında yine sizlerle birlikteyiz. Yine Serhan hocam, Serhan kardeşim, dostum bizlerle.
Eyvallah.
Serhan'ım hoş geldin.
Hoş bulduk Alparslan'ım.
Sefalar getirdin. Duayla e, bitirmiştik dün.
Duayla
E, dedik ya Ramazan boyunca konuşsak bitiremeyiz. Duayla kaldığımız yerden devam edelim.
İnşallah devam edelim. Ee, hoş bulduk Alparslan'ım. Sen de hoş geldin. Bütün seyircilerimiz ekran başına bu sahur vaktinde bizleri yalnız bırakmayıp geldiler.
Sağ ol.
Onlar da hoş geldiler. Dünkü program çok keyifliydi.
Sağ olsun.
Ee, böyle <laughs> çok farklı başlıklara girdik çıktık. Akılda kalan e, en önemli ya da en etkili iki şey diyeyim hocam. Birincisi en son senin anlattığın o hikaye, ablamızın yaşadığı e, evladının e, ama sonucu neticesi güzel olmuş.
Hmm. Ya.
E, ama duanın ne kadar etkili, e, silah demeyelim, belki benzetme hatalı olmasın, bir ilaç.
Ya dua, dua silah, silah yok yok silah.
Ha, dua silah, müminin silahı aslında.
Çünkü müminin iki silahı var. Bir dua, bir abdest.
Dua aynen, yani silah da menfaat için kullanılabilir.
Evet, bir duadır.
O yüzden silah da diyebiliriz. Ne kadar kıymetli bir silah, bir ilaç olduğunu o örnek sana bizatihi göstermiş. Sen de bütün seyircilerimize paylaşın. Allah razı olsun. Bir bu çok dikkat çekti hocam. Bir de şu otuz milyon hikayen çok dikkat çekti abi. <laughs> Çok soranlar oldu.
Yani
Alpaslan hocam o otuz milyonu aldı mı şimdi, alamadı mı? Yani hocam orası açık kaldı.
o kadar o kadar şey anlattık. Oraya mı, oraya mı takılı kalmışlar?
Hocam miktar biraz büyük olunca diğerlerini örttü herhalde.
E, Serhan'ım orada şöyle bir şey vardı. Bak ben dahasını da söyleyeyim. E, bir gün ben futbol oynadım biliyorsun yani.
Evet.
İstanbul'da bir takıma gideceğim. Adamlar bana peşinat bile göndermişler imzayı atmadan.
Büyük takımlardan mı hocam?
E, Galatasaray'ın pilot takımlarından bir tanesiydi.
Oo, çok iyi.
Oraya giderken hatta Galatasaraylı emektar futbolcular antrenörlüğünü yapıyordu. Giderken bir gün Çınar Camisi'nde namaza durdum. Yatsı namazında tabii cemaatten sonra yaz olduğu için böyle herkes dışarıda böyle o an dış tarafında kılıyorum. Ya duadan sonra şey namazdan sonra elimi açtım dua ederken ya dedim o aralar meal okuyordum. Sürekli meal okuyordum. Hani Türkçesinden Kur'an-ı Kerim okumak gerekir e, diyorlar ya.
Evet.
Orada sürekli okuyorum. Semi ve basirdir. Allah görür ve işitir, görür ve işitir, görür ve işitir. Orada bir an aklıma geldi. Allah'ım sen şu an beni görüyor musun, işitiyor musun dedim. Bak yine kendi başından geçen bir şey. Serhan'ım ben bunu söylerken var ya arkamdan bir rüzgar. Ya bilmiyorum bunları söylemek de artık hani e, yani yanlış mı onu da bilmiyorum.
Yok hocam.
Ama ben yaşadım yani. Kimisi anlatır, rüyasını anlatır, kimisi yaşadığı olayları anlatmak istiyorum yani. Abi bir rüzgar bana bir arkadan bir sarıldı abi. Serhan beni bir ağlamak başladı. Ama hüngür hüngür ağlamıyorum. Sadece yaş geliyor. O arada Peygamber Efendimiz hani yaşlı gözlere dua edin diyor ya, yine dua. Abi ne dualar ettim biliyor musun?
Sadece var ya bir tanesi şu an itibariyle, bir tanesi kabul oldu mu olmadı mı onu zamanında göreceğiz. Allah'ım son nefeste imanlı olarak hani ölmeyi nasip et dedim. Tabi onu da ölünce göreceğiz ki inşallah kabul edecek, inanıyorum.
İnşallah, inşallah.
Diğeri de Allah'ım yarın ben o takıma gideceğim. O takımda beni başarılı yap. O takımda üst yerlere çıkayım. Abi dilim dönmedi biliyor musun? Dilim vallahi dönmedi Serhan.
Allah Allah.
Ya diyor onu söyleyeceğim. Söyleyemiyorum. Bir taraftan yaş geliyor. Söyleyemiyorum. Hani yaşlı gözlerle dua edin. Hani Müslüman uyanık olmalı ya. Hemen pat oradan hemen girivereyim dedim. İşte Allah'ım bana şunu şöyle nasip et, bunu böyle nasip et, şöyle istiyorum, bunu istiyorum. Hepsi oldu abi. Gerçi şimdi öyle bir şey şeyle karşılaşsam isteklerim daha fazla farklı olur ama <laughs> daha büyük şeyler olur ama acemiliğimize geldi yani.
Acemiliğimize geldi diyorsun.
Hani onun için duayı öyle bir anda yapmak lazım ki nitekim ertesi gün oraya gitmek istemedim ben. Yani olmayacağını anladım, referans aldım. Ağzımdan dönmüyor. Ve ben oraya gittim. E gittim artık yani çünkü peşinat meşnat. Nitekim işim olmadı yani.
Hmm.
Olmadı. İşim olmadı, ben geri geldim. Hatta benim arkadaş da ona karşı çok mahcup olmuştum. Abi dedi sen şöyle yapacaktın, böyle yapacaktın, şuydu buydu. Ben geldim ama olmadı yani, işim olmadı. Hani e, dua dedik ya abi. Bu da başımdan geçen bir hadiseydi abi.
Belki de o olayda Allah razı olsun. Bunlar çok güzel kıssalar. Artık bunlar kıssa olmuş abi.
Kıssalar. Ya kimlerin e, hayatında ne hikayeler var Serhan?
Mutlaka var abi. Yani bizim seyircilerimizden de mutlaka vardır. Ulaşmak isteyen, ulaştırmak isteyen paylaşabilir.
Hı, tabii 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 tabii.
Buradan onları da anlatmak isteriz, paylaşmak isteriz.
Tabii tabii.
Yani aslında Cenab-ı Hak orada senin gönlünü önceden e, almış. Hani bu iş zaten olmayacak ya, kaderi ilahi de belli.
Evet.
Ama sen bu olayı yaşamadan, bu olayı yaşamadan gitseydin, orada büyük bir hayalle gidip olmadığını öğrenip geri gelseydin çok sükutu hayale uğrardın, çok üzülebilirdin.
Evet. Benim için hayır yok. Evet.
Cenab-ı Hak orada o hadiseyi sana yaşatıp o dilinin dönmemesi, onu bir türlü isteyememen, kalbinde ya bu iş olmasa mı acaba, galiba olmaması daha iyi gibi bir fikri oluşturmuş.
Evet.
Olmayınca da iyi ya zaten böylesi iyiydi deyip çok da seni yıkmadan o işin içinden çıkmışsın.
Hı. Öbür türlü şöyle olacaktı.
Çok yıkılırdın abi.
Olmasaydı yıkılacaktım ben.
Yıkılırdın abi çok.
Çünkü Galatasaray gibi bir kulübün pilot takımı, yani çok farklı yerlere gidecektim belki.
Evet.
Yani ben o referansı alınca olmamasında üzülmedim abi.
Yani Cenab-ı Hak orada sana demiş ki kardeş hani Alpaslan kulum bu iş olmayacak.
Fazla üzülmem.
Olmaması senin için daha iyi. Yani bak buradan da bunun olmayacağını anla.
Evet.
Çok da üzülme yani. Çok da üzerine düşme diye aslında seni önceden gönlünü almış. Bu da çok e, keyifli bir e, anı abi.
Evet.
Allah razı olsun. Biz duaya kaldığımız yerden inşallah devam edelim abi.
Devam edelim abi.
Şimdi ayet-i kerimeden bahsetmiştik. Duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin diyordu Furkan suresi. Şimdi işte dua edin ki kabul edeyim. Mutlaka ki bütün dualara icabet ederim. Cenab-ı Hakk'ın bu şekilde ayet-i kerimeleri var. Peki işte şu akla gelmez mi soru olarak? Ya ediyorum dua ama o ettiğim konuyla alakalı hiçbir gelişme yok. Hani abi senin otuz milyon gibi.
Ya boş ver, oraya girmiyorum artık.
<laughs> Abi unutamıyorum. <laughs>
<laughs> Oraya girmeyelim hocam.
Yani şunu istiyorum, bunu istiyorum, bu maddi olur, manevi olur, insanın kendini geliştirmesiyle olur. Ama bir türlü o ettiği şekilde kitabi olarak birebir aynısı gerçekleşmeyebiliyor. Bu da hayatta çok var ve insanlar da o zaman şunu düşünüyor. Acaba Allah beni haşa unuttu mu? Artık beni görmüyor mu? Ya da ben onun için önemli değil miyim? Ki benim isteklerim hep böyle havada, boşlukta kalıyor gibi akla gelebilir.
Çok yanlış.
Çok yanlış.
Çok yanlış.
Ama işte biz nefis sahibiyiz. Hep istediğimiz istediğimiz şekilde olsun, hemen olsun isteriz. Olmayınca da çocuklaşırız.
Şöyle bir şey var. Ee, adamın birisi, bunu bir arkadaşım anlattı. Yaşadığı olay mıydı yoksa bir yerden mi duymuştu? Diyor ki namazda diyor adam yan taraftan diyor Allah'ım bana diyor şu kadar füze, şu kadar şunu istiyorum, bu kadar bu İsrail'in Filistin'e saldırdığı zamanda. İşte bana şu kadar makineli tüfek. Adam böyle dua ediyormuş dışından. Yanındaki adam ya oğlum sen manyak mısın demiş. Böyle dua mı olur? Sana ne demiş, senden mi istiyorum? Alacağım ben bunu işte Müslümanlara, zulmedenlere karşı kullanacağım. Onun da duası abi. Yani duada var ya e, hani e, betonu delen e, suyun gücü değil kararlılığı.
Devamlılık. Evet, kararlı.
Abi devam edeceksin. Durmayacaksın ya şımaracaksın.
Aynen.
Ya bana ne diyeceksin? İstiyorum. Tamam ben namaz kılamıyorum layık ama istiyorum. İstiyorum arkadaş, istiyorum. E, e, tamam şimdi hocalarımız der ki önce güzel namazını kılacaksın. Sonra işte orucunu şöyle tutacaksın. Yalandan. Tamam doğru. Daha güzel. Ama benim elimden kulluk bu kadar. Ne yapayım? Gidip başkasını istiyorum. Ben Allah'tan istiyorum. Allah'ım ben cenneti hak, hak ediyor muyum sanki? Hak etmiyorum ama istiyorum.
Yani sanki, yani tabii burada yanlış anlaşılmasın. Elbette bütün ibadetleri yapmak Cenab-ı Hak istediğinden dolayı farzdır.
Tabii ki.
Hani bunun artık lamıcımı yoktur ama senin dediğinde şu güzellik var. Ee, arkadaş zaten hepsini eksiksiz yapsam da bana sunulan nimetlerin karşılığını veremem.
Efendimiz eksikli mi yapıyordu?
Haşa.
O, mesela bak onun tek istediği ümmetiydi.
Yani dört dörtlük kendimi Müslüman gibi görsem, eksiksiz, ee, yine de bana sunulan nimetlerin karşılığını ödemiş, şükrünü etmiş olamayacağım ki zaten.
Evet. Evet.
O yüzden hani e, ya önce dua etmeye layık olmak lazım fikri senin söylediğin.
Evet.
Yani ben önce bir dua etmeye layık bir insan olayım. Ömür boyu beklersin.
Olamıyorsun.
Ömür boyu beklersin abi.
Beklersin abi.
Olamazsın.
Çünkü şeytan o vesveseden seni yakalar. Bak şu da eksik, bak bu da eksik, bak bu da olmaz. Sen bu yüzle mi Allah'ın huzuruna çıkacaksın, bu yüzle mi isteyeceksin diye seni beklete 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 ömrünün bittiğini görürsün.
Evet.
O yüzden abi biz eksikliğimizle kuluz. Allah da eksiksizliğiyle ilah.
Ya.
O yüzden ben eksikliğimi bilerek, günahımı, hatamı, kusurumu bilerek gidiyorum. Cenab-ı Hak da zaten kusurunla gel diyor. Eksiğinle gel. Günahınla gel ki günahına tevbe et diyor. Günahsız gel demiyor.
Gel ne olursa ol gel diyor.
Ne diyor? Günahsız olsaydınız sizleri helak eder.
Evet.
Günah işleyip bana başvurup tevbe edecek başka bir kavim yaratırdım diyor.
Bir kavim bir tövbe. Yani günah işlemek burada haşa, yani yine teşbih hata olmasın. Veli nimet gibi bir şey oluyor yani.
Yani günahtan Allah'a kapı bulabiliyorsan veli nimet oluyor.
Günah. Ha evet.
Dua ile sığınabiliyorsan veli nimet oluyor. Ama günahsız olmamızı isteseydi zaten melaikeler vardı abi. Günahsızlar. İşte her istenenin anında yerine getiriyorlar. Cenab-ı Hak onları da yaratmıştı. Onlar zaten vardılar. Her şeyi de yapıyorlardı.
Evet.
İbadetler de eksiksizdi.
Bize ne gerek vardı?
Yani ömrü boyunca secdede bekleyen melek var abi. Ömrü boyunca.
Kıyamda bekleyen var, rükûda, secdede, evet.
Kıyamete kadar. Ömür boyu rükû, ömür boyu secde, ömür boyu tesbih, ömür boyu sadece Allah diyor.
Bizi ne yapsın Cenab-ı Allah?
Ya bize ne, bizim ne ibadetimize ihtiyacı var? Onlar zaten hani tabir hatamızın uçmuşlar bu konuda yani. Yetişmeye mümkünatı yok ama onlarda olmayan bir şey var işte bizde abi. Bizi kıymetli yapan da o. O bizim istek, irade ve bilinçle yapmamız, isteyerek yapmamız, tercih etmemiz.
Evet.
Bak tercih etmemiz. Onların tercih hakkı yok. İşte o yüzden e, Cenab-ı Hak zaten öyle bir kul isteseydi onlar vardı ve yeterince yapıyorlardı. Ama Cenab-ı Hakk'ın istediği düş, kalk ama hep bana gel. Hata kusura girersin elbette kulsun ama oraya saplanıp kalma.
Gireceksin.
Yüzünü orada oraya dönüp kalma, bana dön. Hep bana dön, hep bana dön.
Ya döndün, döndün. Her şeyi dört dörtlük yaptığını düşün. Yine kendini aciz görüp yine dönüyorsun. Tamam artık biz yaptık ya Rabbi diyemiyorsun işte.
Diyebiliyor musun abi?
Allah-u Teala orada da diyor bana dön. Hani nefis ölmez. Nefis Müslüman yaparsın. Hani e, büyüklerden bahsediyorum. Onlar yine Allah der. Misal aralarında Allah, benlik var. Nefis benlik ya. Aralarında yine ben der. Hani önceden seni kötüye düşürmek ama sen öyle bir kul olmuşsun ki onu Müslümana, Müslüman yapmışsın ama o hala diyor lataifler, kalp sırrı, ruh, o diyor ben önce en fazla ibadet, o diyor en fazla ben.
Ee, peki.
Yine benlik var yani.
Evet. Şöyle düşün abi, demin Peygamber Efendimiz'e örnek verdin ya, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani bu işte yani ibadet ve kulluk konusunda işte o uç nokta, yani daha ötesi yok. Allah Resulü'nden daha ilerisi yok. Abi en çok duayı kim etmiş?
O da diyemez miydi ya ben bu ibadetleri bu kadar yapmışım, geceler boyu namaz kılmışım, Cenab-ı Hak için her şeye katlanmışım, savaşlar, evlatları kaybı, evlat acısı, pek çok şeyi o yaşamış kendi bünyesinde ve ibadetleri de zirvede yaşamış, yapmış. Ha, dua et aynen ve günahsızlığı Allah elinden beraatini almış daha bu dünyadayken.
Geçmiş ve gelecek bütün günahları şükreden bir kul olmayayım mı?
Yani, diyemez miydi ki ya ben e, dua etmesem de e, zaten garanti.
Yerim garanti.
Ama o ayrı bir şey abi. Biz hep yük gibi gördüğümüzden bize böyle ya yapmasak nasıl olur, nasıl yapmayabiliriz düşünüyoruz biz. Nasıl yapmayabiliriz?
Ya.
Ama o yük olarak görmüyor. O o işi yaşa, yaşıyor. Yani o onun lezzeti. O zaten onun için yaşıyor Allah Resulü. O Allah'la sohbet için, o Allah'la mukabele için, o Allah'la diyalog için yaşıyor. Onun için var.
Evet.
İşte ondan küçük bir pay alırsa insan onu anlayabiliyor abi. İşte Evliya Allah, sıddıklar ya da böyle bizim gibi e, elinden geldiğince yapmaya çalışan bazen deyip geçiyor. Deyip geçiyor böyle anlık böyle o şeye giriyorsun. Mesela senin anlattığın o caminin bahçesinde namaz kılarken rüzgarın gelip senin o havayı yaşatması.
Evet, evet, evet.
Mesela o hayatında kaç defa oldu? Bak bir defa olmuş, iki defa.
Bir defa oldu, başka da olmadı.
Hani çünkü e, o an işte onu anlıyorsun abi. Yani o veli zatlar, büyük zatlar, Efendimiz nasıl bu havada imişler, nasıl hayatlarını, ha, demek ki hep böylelermiş abi.
Her dakika belki hep böyle tabii.
Hep böylelermiş. Bize bir an değse biz kendimizi kaybediyoruz yani.
Evet.
Nasıl bir şeymiş ya bu diyoruz. Ee, işte o duaya en çok o sarılmışsa demek ki bu kişinin bu olayı
En garanti, en çok sarılmışsa biz garanti olmadığımız halde
hem çok sarılmamız lazım, hem çok ihtiyacımız lazım, hem de bundan ayrı düşmekten korkmamız da lazım yani. Endişe etmemiz lazım.
ne kadar kötü bir şey duasızlık ya. Düşünsene be.
Büyük bir girdap hocam. Büyük bir girdap. Çıkışı yok.
Pekala namaz kılıyor adam. Selamı veriyor abi, bitiriyor. Dua, tesbihat yapmadan hemen ayakkabıları giyip çıkıyor camiden. Bu şeye benzemiyor mu? Bir ay boyunca çalışıyor abi.
Maaş almadan
Patron maaş verecek. Maaş almadan bırakıp gidiyor.
yani bahşişlerle idare ediyor gibi.
Bahşişlerle idare ediyor.
Yani şöyle abi duanın çeşitleri var. Aslında bu konu oraya giriyor.
Buyur abi.
Ee, biz tabii dua deyince genel olarak elimizi açıp böyle lisanen bir takım istekleri Cenab-ı Hakk'a iletmek, sıkıntılarımızı iletmek. Genelde bunu anlıyoruz dua. Bu kavli dua oluyor abi. Dua çeşitlerinden kavli, yani kelam ile söyleyerek istemek, yani konuşmak.
Hmm.
Bu bir dua çeşidi. Amenna en meşru.
Kal ehli olarak.
Yani kelime ehli, kelam, kavli dua diye geçiyor.
Kelam eder, evet. Evet.
Şimdi bir de hali dua var mesela.
Hal.
Hal duası. Hiçbir şey söylemiyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Mesela Şimdi Ramazan'dayız ya, iftara kadar acıkıyorsun, acıkıyorsun, acıkıyorsun. Miden gurulduyor, karnın gurulduyor, şekerin düşüyor. Böyle biraz kendini güçsüz hissedebiliyorsun. Bak burada bir hal var, hal.
Hmm. Ha, o yüzden derler ya kal ehli değil hal ehli olun diye.
Dille bir şey anla... Dille bir şey anlatmıyorsun bak. Dille ben açım demene gerek yok. Ya da ben güçten düştüm demene gerek yok. Senin halin bunu belli ediyor. Yüzün biraz solmuş. Böyle biraz enerjin kaybolmuş. Bu hal Cenab-ı Hakk'ta dua yerine geçiyor abi. Bak senin bu haline Cenab-ı Hak diyor ki kulum benden rızık istiyor. İşte dili olmadan istenen pek çok şey, dillendirilmeden istenen pek çok şey Cenab-ı Hak bu şekilde daha o kişi istediğinin bile farkında olmadan cevap veriyor. Mesela bebeklerin, yavruların, hayvanların, bitkilerin, dünyadaki oluşum ve gidişin hiç aksamadan devamlı yerine getirilmesi bu hal duasıyladır.
Ş- e, bu Serdar abi, Serdar Tuncer abi bir şey var, böyle bir kısa böyle bir videosu var. E, kalbimin kapısına e, girilmez yasaktır yazısını astım bıraktım. Bir gün baktım biri girmiş oturuyor. Dedim ki kapıdaki yazıyı görmedin mi?
Yazıyı görmedin mi?
Dedi ki ben okuma bilmem ki. Bazen bilmeden de açılan kapılar var. Hani dedin ya, dua dedin ya.
Aynen. Çünkü e, bu hal içine riyayı almıyor abi. Bak şimdi duadaki en büyük sıkıntı samimiyetsiz olma ihtimalidir. Bütün ibadetlerde böyledir. Bütün ibadetlerde duada direkt bir irtibat olduğu için, direkt bir haberleşme olduğu için içine riya ya da işte başka menfaatleri düşünüyor olmak e, ya da yeterince inanmadan istiyor olmak tehlikedir. Ama hal bunu yalanlayamaz abi.
Başka.
Açsan açsındır ya.
İlerleyen ilerleyen günler kesinlikle katılıyorum.
Hastaysan hastasındır. Anladın mı abi?
İlerleyen günlerde e, Enver Nugoy hocamı burada konuk edeceğiz abi.
İnşallah.
Enver Nugoy hocamın kendine mi aitti yoksa bir yerden okudum mu? Onun derslerinden çok istifade ettim ben. Enver hocam duada diyor, İstediğiniz kadar yalvarın, yakarın, gözyaşı dökün, parçalayın, yakın, yıkın kendinizi diyor.
Yerlerde yuvarlan yani.
Allah'a diyor ulaşan niyetinizdir.
Niyetinizdir. Dua, niyet, şifa diye Enver Hocam'ın galiba şu an yeni bir eğitimi de var.
Ver yeni yeni şey de başlıyor. Yeni şey de başlıyor. Yani dediniz ya biraz önce ne yaparsan ne dersen niyet abi.
Abi niyet. Yani senin o hal.
Niyet. Hal, kal, niyet.
Hal. Ha kalle bunu belirtmek ayrıca amenna güzel. Cenab-ı Hakk'ı çünkü bilinçli olarak müracaat ediyorsun. O apayrı bir keyif. Yani o apayrı bir değer Cenab-ı Hak için. Diğer halin senin iradenin dışında Cenab-ı Hakk'tan istiyor zaten. O hal diliyle istiyorsun. Ama o e, iradi olarak, kavli olarak istemek de Cenab-ı Hak onda çok büyük memnuniyet duyuyor. Bir de abi du- duayı ızdırari var abi. Izdırar. Yani böyle az önce e, dünkü örnekte anlattığın o hanım ablamızın evladı, e, herkes her şeyi yapmış yapması gereken, e, o da Cenab-ı Hakk'a dönmüş. Herkes yaptı ya Rabbi sıra sende demiş.
Evet.
Niçin bunu O an diyor, hayatının başka yerinde bu dua bu şekilde aklına gelmedi abi. Belki pek çok dua etmiştir ama bu şekilde büyük bir duayı o an akıl edebiliyor, o an düşünebiliyor. Niye? İçinde bulunduğu olağanüstü durumdan dolayı. Fevkalade bir durum yaşıyor. Ne o? Evladı Allah korusun ölüm ile hayat arasında bir yerde.
Gidip geliyor. Evet.
İşte bu hal ızdırar hali. Yani sıkıntı vurmuş, çaresizsin, gidecek hiçbir yer yok. Sıkıntı tabiri caizse gırtlağına çökmüş. Sen artık diyorsun ki yani bittim, dipteyim yani. Dipteyim, şu an hiçbir çare yok. Allah'ım görüyorsun, yapabileceğim hiçbir şey yok. Ancak senin gücün yeter. Bak buraya da abi işte ihlassızlık giremiyor. Riya buraya da giremiyor. Çünkü o an sen e, hesap yapacak, küçük düşünecek, işte böyle başka çıkarımlar elde etmeye çalışacak filan bir halde değilsin. O an sen canınla cebelleşiyorsun. Öyle bir can havliyle Allah'a ulaşıyorsun ki o dua direkt Cenab-ı Hakk'a çıkıyor. İşte buna duayı ızdırar deniyor. Hastanın yatağında ettiği dua mesela.
Hmm.
Hastaların duaları çok makbuldür deniyor ya. Çünkü o dualara riya girmez.
Evet evet.
İşte ölüm döşeğindekilerin duası, yetimlerin duası, masumların duası, sıkıntı halindekilerin duası, sıkıntı halindekilerin.
Yetimin duası derler. Ben kalbi mahzun olanlarla beraberim diyor ya Cenab-ı Allah.
Kalp, kalbi mahzunların duası.
Evet.
Çünkü o kalp araya başka hiçbir perde, başka hiçbir hesap. Ya bunu istiyorum da yanına şunu da koysak mı acaba falan gibi böyle seni düşündürmeden direkt Cenab-ı Hakk'a ulaşmanı istiyor. Ya buradan kurtul, ona git. At kendini Cenab-ı Hak. Ağlayarak, haykırarak, yalvararak. Cenab-ı Hak bunu görüyor, diyor ki bu kulum benim için perişan oluyor. Bana ulaşmak için çırpınıyor. İçine düştüğü durumdan ancak benim kurtarabileceğimin çok iyi farkında. Anında müdahale, işte o ablamız olduğu gibi anında müdahale. İşte bu da duayı ızdırar oluyor abi.
Evet.
O sıkıntı anında edilen dua. Tam o sıkıntı anında.
Ama sıkıntı anında dua ediyor. O da biraz şey değil mi abi? Ee, hani yorum yapıyorum yani. Ee, ne oldu? Dün dua etmiyordum. Bugün sıkıntıya düşünce mi dua ettim? O zaman da dua etmek lazım abi.
Mutlaka duayı hayatın her yerine yaymak.
Hani geçerken uğradım değil yani.
E, dünkü programın başında hatırlıyorsan hani biz kullar arasında böyledir ya aklına böyle zamanda geliyorum demedi ama Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ne diyordu?
<laughs> Geliyor.
Sıkıntı halinde bana gelin. Cenab-ı Hak bu ruhsatı veriyor zaten.
Sıkıntı olmadığı zaman da şükreden bir kul olmayayım mı?
Ha, demiyor ki sıkıntı halinde gelmeyin demiyor zaten ama sıkıntı halinde ben buradayım ya, unutmayın bak diyor yani.
Evet, evet.
Ben buradayım, sizin için varım. Bana varlıkta ve yoklukta şükreden kullarım diyor ayet-i kerimelerde. Darlıkta ve bollukta beni şükreden, bana şükredenler, beni tesbih edenler diyor. Zaten hep her yerde diyor bollukta da şükredilmesi ve anılması gerektiğini.
Evet.
Ama Cenab-ı Hak darlıkta kulun en fazla aklına geleceğini biliyor.
Evet.
İnsanın gafletini çok iyi tanıyor. O yüzden darlık zamanında da çekinmeyin demek istiyor. Sen şimdi e, şeysin, utanırsın.
Hı hı.
Yok bollukta gelmezsin. Başın sıkışınca da gelmek istersin. Bu sefer de ya bollukta gitme dedik yüzün olmaz.
Yüzün olmaz, gel diyor.
Öyle olma diyor. Varsın yine gel diyor yani.
Yine gel.
Sen yine gel. Bu işte abi Cenab-ı Hakk'ın hani Allah böyle olur abi işte.
Ben bir gün öyle bir şey yaptım biliyor musun abi?
Böyle Allah'a söz vermiştim. İkindi namazı vakti geldi. Abi camiye huzuruna gidemedim biliyor musun? Caminin etrafında kasap dükkanının önündeki dükkan, e, kedi gibi döndüm.
Kedi gibi dön.
Allah'a yüzüm olmadığı için giremedim abi. O gün var ya ben ikindi namazını kılamadım abi. Yüzüm olmadığından. Ama sonra geriye dönük sonra, sonraki yıllarda düşündüm ki ben çok büyük bir hata yapmışım. Lan gidilecek başka kapı mı var?
Orada bir
Hani Allah dostlarından bir tanesi, evet Allah dostlarından bir tanesinin müritleri bir gün e, aynı gün hepsi aynı rüyayı görüyor.
B şıkkı yok ya abi.
Programımızın da sonuna geliyoruz abi. Ezan da yaklaşacak.
Bu kıssayla bağlayalım abi inşallah.
Bu kıssayla bitirebiliriz abi. Ee, diyor ki hepsi aynı rüyayı görüyor. Mürşitlerinin cehennemde olduğunu görüyor. <laughs> Cehennem listesinde en üstte ismini görüyor. Lan diyor, bu diyor kendi cennete gidemiyor. Bizi nasıl götürecek? Ki yani hiçbir mürşit de götüremez yani cennete. Sadece bunları yaparsanız gideriz.
Vesile olabilir. Evet. Yol gösterebilir.
Ancak böyle yani. Bunları yapın, bu yolla gidilir deyip yani ateşliyor vesaire.
Evet.
Tabii bunlar sabah kalkıyorlar. Mübarek hane-i saadetten çıkıyor, camiye geliyor. Bakıyor bir tane müridi var, hiç kimse yok. Her zaman hınca hınç dolan ama hepsi de aynı rüyayı görüyor. Tabii neyse namazı kılıyor, bir tane arkasındaki müridi namazı kıldırıyor, bitiriyor diyor. Arkadaşların nerede? Diyor ki efendim diyor. Onlar diyor dün gece bir rüya gördüler diyor. O rüyada diyor sizin cehennem listesinde isminizi gördüler. Dediler ki bizim mürşidimiz kendi cennete gidemiyor. Bizi nasıl götürecek? Hani bir tanesi aynı rüyayı görmüş, o rüyayı görmüş olsa hani etki, ama hepsi aynı rüyayı görünce bunda bir işaret var dediler.
Bu kadar etkilenmezler.
Pekala sen görmedin aynı rüyayı diyor. E gördüm, ben de gördüm. E niye gitmedin diyor. Efendim diyor sizin cehenneme gireceğiniz benim de gireceğim anlamına gelmezdi. Ayrıca sizin bende hakkınız var, emeğiniz var üzerimde. Deyince mübarek tebessüm ediyor. Evladım biz o rüyayı kırk yıldan beri görüyoruz.
Ya.
Biz cehennem listesinde ismimizi gördük diye başka bir Allah mı arayalım diyor. Biz diyor Allah'ın cehenneminden yine ona sığınıyoruz.
Ne?
Allah'ın gazabından yine ona sığınıyoruz. Ve o gece o mürid rüya görüyor. Mübareğin ismi cehennem listesinden silinmiş. Cennetlikler listesine. Bu da bir işarettir abi.
Bu da bir işaret. Yani umutsuz olmamak adına e, Allah razı olsun.
Diyelim hoca eli kulağında ezanı okudu okuyacak.
Güzel bir kıssayla yine bugünümüzü, sahurumuzu yapmış olduk.
Serhan'ım teşekkür ederim. Ee, eğer hani anlatacaklarım varsa yarın e, tamam, dua önemli abi.
Abi duadan devam edeceğiz inşallah. Anlatacaklarımız daha çok var. Dua güzel, önemli ve keyifli gidiyor.
Dua çünkü tamam.
İnşallah devam edelim. Seyircilerimize teşekkür edelim bu gece için.
Sağ ol, var ol. Değerli izleyiciler, e, duayı konuştuk. Dua çok önemli. Yani sıkıştığımız anda başvurabileceğimiz tek merci diyebiliriz. Dua, dua, dua. Yine sizden de dua istiyoruz. Dualaşalım diyoruz. Yarın sahurda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.